Kendini özel hissetmek. Seslendiren Yücel Aksoy. Robert amatör bir sihirbazdı. Çocuk müşterilerin çok olduğu bir restoranda masaları dolaşıp sihirbazlık numaraları yapıyor, onları eğlendiriyordu. Bir akşam 7-8 kişiden oluşan bir grubun masasına gidip kendini tanıttı. Cebinden bir deste iskambil kağıdı çıkardı, masada oturan 10 yaşlarındaki bir kızdan bir kağıt seçmesini istedi. Masada bir an sessizlik oldu. Küçük kız insanın içini işleyen bir ses tonuyla "Ben körüm" dedi. Robert istemeden bir pot kırdığını ve küçük kızı üzdüğünü hissetti ama hemen kendini toparladı. "İsmini öğrenebilir miyim güzel bayan?" diye sordu. Kız yanıtladı. "Wendy." "Sevgili Wendy, bir numara göstermeme yardımcı olur musun?" Kız utangaç ama biraz da meraklı tavırla omuzlarını silkti ve "İsterim" dedi. Robert masada kızın karşısına oturdu. "Şimdi sana bir iskambil kağıdı göstereceğim. Bu kağıt kırmızı ya da siyah olacak. Senden psişik güçlerini kullanmanı ve kağıdın kırmızı mı siyah mı olduğunu bana söylemeni istiyorum. Tamam mı?" Wendy başıyla olumladı. Robert'in ilk açtığı kağıt siyah yediliydi. "Wendy, bu kağıt kırmızı mı siyah mı?" Kız bir an düşündükten sonra "Siyah" diye yanıtladı. Masadakiler gülümsediler. Robert kupa yedilisini kaldırıp sordu. "Bu kağıt kırmızı mı, siyah mı?" Wendy kırmızı dediğinde masadakiler biraz tedirgin ama yine de gülümsediler. Hatta birkaçı alkışladı da. Robert bundan sonra arka arkaya 4 kağıt daha gösterdi. Wendy dördünü de kesinlikle bildi. 6'da 6 yapmıştı ki bu olasılıkların da ötesinde bir durumdu. Masadakiler şaşkınlık içindeydi. Wendy bu denli şanslı olamazdı. Wendy'nin masasından gelen hayret nidaları, alkışlar çevredeki masaların da dikkatini çekmişti. Hatta merakını yenemeyen birkaç kişi gelip Wendy'nin çevresinde toplandı. Yerinden kalkamayanlar da tüm dikkatini Wendy ve Robert'e vermişti.
Robert bir kart daha havaya kaldırıp şöyle dedi. Wendy, şimdi seninle bir aşama daha ileri gidelim. Elimdeki kağıdın kupa mı, karo mu, sinek mi ya da maça mı olduğunu söyleyeceksin. Sonra da bunun kaçlı olduğunu da söylemeni istiyorum dedi. Kısa bir duraklamadan sonra Wendy, kupa dedi. Çevredekilerin soluğu kesilmiş, hayretten gözleri açılmış bekliyorlardı. Wendy son sözünü de söyledi. Beşli, kupa beşlisi. Herkes içtenlikle Wendy'yi alkışlıyordu. Wendy'nin babası şaşkınlık içinde Robert'e "Numara mı yapıyorsunuz yoksa bu bir sihirbazlık mı?" diye sordu. Robert, "Bunu Wendy'ye sormalısınız" diye yanıtladı. Wendy ise kısaca "Bu bir sihir" dedi. Robert masadakilerle tokalaştı, Wendy'nin yanağına sımsıcak bir öpücük kondurup ayrıldı. Wendy gerçekten de psikik güçlerini mi kullanmıştı? Yoksa Robert ile Wendy daha önceden tanışmış, böyle bir oyun mu düzenlenmişti? Hiçbiri değil. Robert ile Wendy ilk kez karşılaşıyordu. Peki Wendy kağıtların rengini nasıl bilmişti? Robert masada Wendy'nin karşısına oturuncaya kadar geçen sürede düşünüp bir ayak şifresi kullanmaya karar vermişti. Sana gösterdiğim iskambil kağıdının kırmızı mı, siyah mı olduğunu bana söylemeni istiyorum derken, kırmızı kelimesi ağzından çıktığında Wendy'nin ayağına bir kez, siyah mı dediğinde de iki kez dokunmuştu. Sonrası çok kolay olmuştu. Peki kupa beşlisini nasıl bilmişti? Kupa mı, karo mu, sinek mi, maça mı sorusunda kupa mı derken Robert yine Wendy'nin ayağına dokunmuştu. Birkaç saniye bekledikten sonra ayağına 5 kez dokunulduğunda kupa beşlisi olduğunu anlamıştı Wendy. Robert başlangıçta önce Wendy'yi istemeden üzmüş ama hemen ardından harika buluşuyla küçük kızı günün kahramanı yapmış, böylece onun özel biri olduğunu çevresindekilere ilan etmişti. Unutmayalım ki yapacağımız bir hareket ya da söyleyeceğimiz küçük bir sözcük kişilerde yıllar sürecek bir mutluluğa neden olabilir. Her hatırlandığında insanın içini ısıtan anılar olarak kalabilir.